Müseddes, altışar mısralı bentlerden müteşekkil manzumedir. Murabba ve muhammesler gibi müseddesler de mütekerrir ve müzdeviç olur. Mütekerrir bir müseddes. Etmekteyim nigahına bak intizar, dur. Öyle selamsız edilir mi güzar, dur. Şemsiyen ile etme aman istitar, dur. Olmaz bu hal ruyunu setre medar, dur. Layık mıdır bana bu kadar ibirar, dur. Biçare bir fütadeyim ey şehsuvar, dur. Ben muntazır iken nice demdir visaline, kanmış iken bu yolda olan hasbi haline. Bilmem bugün ne oldu sebep infialine, rahmetmedin bu hasta dili bimecaline. Bari doyunca bir bakayım gül cemaline, biçare bir fütadeyim ey şehsuvar, dur. Suudül Mevlevi. Müzdeviç bir müseddes. Ey mücessem şiir-i lahuti eda, sevdim seni. Maniyi sevdana oldum aşina, sevdim seni. Fikrim etti vehleten meyli ala, sevdim seni. Nagehani bir göründün bir riya, sevdim seni. İşte ikrar eylerim ey mehlika, sevdim seni. Yok, fakat hiçbir ümidim mutlaka, sevdim seni. Saffeti sevdama işhat eylerim çeşmanını. Kuvveti davama bürhandır derim peykanını. Hayret etmez mi gören didarı nur efşanını? Hangi dil eyler tahammül seyredip müjganını? Sevdiğim, mazur gör didarı nur efşanını. Bir görüşte ihtiyar oldu heba, sevdim seni. Suudül Mevlevi. Mütekerrir ve müzdeviç müseddeslerde alel ekser bir mısra yerine iki mısra birden tekerrür yahut tegayyür eder. Hamid ve Akif Beylerin aşağıdaki şiirlerinde olduğu gibi. Düşmende garaz rahne-i mebnayı vatandır. Evladının imdadı temannayı vatandır. Meydanı vega çünkü şu pehnayı vatandır. Teslim olacak haini adayı vatandır. Düşmen geliyor, maksadı ifnayı vatandır. Karşı duracak düşmana ebnayı vatandır.
Mazi düşünülse ne küçük neş'etimiz var. Hale bakılınca ne büyük heyetimiz var. Bin kal'ayı düşmende bizim rayetimiz var. Sulhü severiz, harp edecek cüretimiz var. Düşman geliyor, maksadı ifnayı vatandır. Karşı duracak düşmana ebnayı vatandır. Abdülhak Hamit Bey. Bakmak da bu darı iptilaya, ruhun can atardı itilaya. En sonra o nuru arşı paye, yükseldi civarı kibriyaya. Dem şimdi demi saadetindir, ervah nedimi hazretindir. Ey yâr-ı azizi gamgüsarım, mahvoldu hüda bilir kararım. Sarsıldı olanca ıstıbarım, bizar peyinde ruhi zarım. Gittin beni kimsesiz bıraktın, yaktın beni hasretinle yaktın. Mehmet Akif Bey. Hem mütekerrir hem müzdeviç müseddesler de vardır. Şu parçalarda olduğu gibi. Kimi endişekârı la haladır, kimi bürhan şumari la meladır. Cihan derler ki darı iptiladır, ölüm derler medarı itiladır. Mariza tuli ömrü bir beladır. Niçin insan hayata müpteladır? Şu sail pire bak, rencuri zillet, helahil nuş dendani sefalet. Olur piçiş nümayı derdi illet, fakat vicdanı daru ya bi gaflet. Derunu mesadet hahi şifadır. Niçin insan hayata müpteladır? İsmail Safa Bey. Fuzuli'nin meşhur müseddesi de böyle mütekerrir ve müzdeviçtir. Dün saye saldı başıma bir servi serbülent. Kim kaddi dilruba idi, reftarı dilpesent. Güftara geldi nageh açıp lali nuşant. Bir piste gördüm anda, töker rize rize kant. Sordum, meğer bu dürci dehendir dedim. Dedi, yoh yoh, devayı derdi nihanın durur senin. Eğmiş hilali üstüne tarfi külahını, çok dil şigestenin göğe yetürmüş ahını. Zülfün dağıttı, gizledi ebriçre mahını. Gördüm yüzünde halkayı zülfü siyahını. Ol piçü tabı çoh neresendir dedim. Dedi, devri ruhumda rişteyi canın durur senin.
Muharrir-i Aciz'in Vakfayı Arefat ünvanlı bir manzumesinden alınan şu iki bentte görüldüğü üzere her bendi ayrıca kafiyeli müseddeslerde vardır. Bak şu vadi garamın sahayı pürcuşuna, dikkat et manzur olan evzayı haşyet puşuna. Neşve bahş olmuş ki öyle vakifi medhuşuna, benzemez bezmi şerabın zevki nuşa nuşuna. Her biri asmış da ihramı tecerrüt duşuna, kendini atmış rızayı Halık'ın avuşuna. Kalbi ümmetten huruş etmekte bir banki hazin, İnikası vermede afaka bir ulvi tanin. İnleyen diller diyor lebbeyk ilah el alemin. Ağlayan gözler edilmiş şermile atfi zemin. Titreyen eller ise matufi dergahı berin. Vakti tebşiri icabet durma ey ruhul emin.